Gelin şimdi İstanbul Arnavutköy'deki şenliğe gidelim. Artık gelenekselleşen şenlikte bu yıl tam bir nostalji rüzgarı esti. Konuklar şenlikte çocuk geline hayır mesajları verdi.
Bilsen neler dönüyor şu garip dünyada, arkadaşlık düşmanlıkla yan yana.
Tam bir nostalji rüzgarı, yetmişli yıllardan esintiler.
Sana sarılmazsa sen unut unutmazsa.
Ajda Pekkan'ın anısı daha eskiye götürüyor bizi yani.
Siz biraz rahat durmamış gibisiniz o yıllarda. Doğru mu?
Efendim?
Rahat durmamış gibisiniz o yıllarda.
Vallahi yaş elli. Biraz <laughs> olabilir, durmamış olabilir.
Laterna çok daha eskilere götürdü ziyaretçileri.
Laterna. Ya bir tane ya iki tane var artık Türkiye'de.
Konuklar kendini müziğin ritmine kaptırdı. Bazıları kendilerini ressamlara emanet etti.
Biz baktık aynı siz.
Öyle mi? Çok güzel. O zaman değerlendirelim arkadaşı.
Müthiş benzemiş size.
Müthiş benziyorsa güzel. O zaman asayım.
Görüntüler İstanbul Beşiktaş'taki geleneksel Arnavutköy Şenliği'nden. Şenlik meydanında yok yok.
Fimo hamurundan olan bu ürünler çok şık. Ee, bütün bayanlara tavsiye ederim.
Kimi sevdiklerine takı baktı, kimi artık sadece koleksiyonlarda bulunabilen unutulmaz plakları aradı.
Hoş görsün, affet gitsin
İşte gerçekten de hoş görmek gerekiyor diyorsanız, yetmişli yıllara gitmek istiyorsanız bu stand size göre. İşte müziği dinliyorsunuz, Ajda'yı dinliyorsunuz ve bir tarafta da Sezen Aksu, bir tarafta Nilüfer, Ajda Pekkan ve niceleri. Burası yetmişli yıllara özlem duyanlar için birebir.
Arnavutköy Şenliği'nde lezzet tutkunları da bayram yaptı.
Uzun süredir standları dolaşıyoruz ancak itiraf etmeliyim ki beni en çok burası etkiledi. Yani yemeklerin olduğu yer. Yemeklerle ilgisi var mı bilmiyorum ama Suret abla bunu elleriyle yapmış. Evet. Birbirinden leziz tatlar var. Revani'yi görüyorsunuz. Hemen burada elmalı kurabiye, börek ve tabii ki vazgeçilmez sarma. Fiyatları ne? Sarmanın porsiyonu beş lira.
Beş lira, beş lira.
Diğerleri
Birer lira, bir lira.
bir lirası olan yaşadı mı?
Yaşadı.
Şenlikte sosyal mesajlar da verildi. Konuklar çocuk geline hayır dedi.
Çocuklarımızı okutmak istiyoruz. Çocuklarımızı küçük yaşta gelin edilmesine karşıyız.